Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Zonguldak Milletvekili Sayın Eylem Ertuğ Ertuğrul. Buyurun Sayın Ertuğrul.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz pazar sabahı Zonguldak Karadeniz Ereğli'de adeta bir cehennem senaryosuna uyandık. Karadeniz Ereğli tarihinde böyle bir felakete sahne olmamıştır. Şiddetli yağmur, fırtına ve sel sonucu iki yüz yirmi yedi iş yeri hasar görmüş, elli yedi okul, kırk üç iş yeri ve konutun çatısı uçmuş. İlimiz genelinde toplam doksan iki ruhsatlı profesyonel balıkçı teknesi ve yüzlerce amatör balıkçı teknesi hasar görmüş ve batmıştır. Gemilerimiz karaya oturmuş ve batmıştır. Köylerimizde can kayıplarımız vardır. Değerli milletvekilleri, Zonguldak bir liman kenti, dolayısıyla selden denizcilik ve balıkçılık anlamında da zarar görüyor. Bu kez denizde çok ciddi kayıplar yaşadık. Dalga boyları şiddetli rüzgarın etkisiyle sekiz dokuz metreyi buldu. on iki mürettebatlı kuru yük gemisi kötü hava koşulları nedeniyle Karadeniz Ereğli Limanı içerisine demirlemiş, ancak limanın mendireklerinin yetersiz olması nedeniyle liman içinde barınamamış, askeri mendireğe doğru sürüklenmiş ve çarparak batmıştır. Hala geminin kayıp personelinin tamamına ulaşılabilmiş değildir. Bir başka gemide gene liman içi yeterince korunaklı olmadığından karaya vurarak, çarparak ikiye bölünmüştür. Bu da bir kez daha mendirek yapısının değiştirilmesi ve uzatılması gerekliliğini ortaya koymuştur. Aksi halde liman içerisinde korunaklı bir şekilde barınmak mümkün olmayacaktır. Tüm bunun yanında günlerce elektriksiz kaldık sayın milletvekilleri. Batı Karadeniz'de her yıl belli dönemlerde farklı boyutlarda meydana gelen bu afetler hep aynı sonuçlara sebebiyet veriyor ve bu sorun an itibariyle hala tamamen çözülebilmiş maalesef değil. Merkezimizde, köylerimizde, mahallelerimizde elektrik gitti ve hayat durdu. Bu hanelerin yaşlıları var, bebekleri var, hastaları var. Yıl iki bin yirmi dört, en ufak bir hava muhalefetinde şehirlerin elektriksiz kalmasını kabul edemiyorum. Vatandaşımız evine, dükkanına giren suyu temizlemeye çalışırken bir yandan da karanlıkla ve soğukla mücadele etmeye çalıştı. Elektriği de özelleştirdiniz, özelleştirdiğiniz şirketler de bu işin hesabını belli ki insan hayatına dayalı bir şekilde yapmıyor. Kesintileri afetle, hava koşullarıyla, artan tüketim talebiyle açıklayamayız. Dağıtım şirketinin görevi ortaya çıkan talebi elektrik kesintisi yaparak düşürmek değil, şebekenin altyapısını güçlendirerek talebi karşılamaktır.
Aslında bölgemiz bu afeti ilk kez yaşamıyor. Yakın zamanda önce Ormanlı bölgemizde, daha sonra Devrek bölgemizde ciddi hasarlara yol açan sel felaketleri yaşadık. Biz her yıl uyarıyoruz. Her yıl bir önceki yıldan örnekler vererek bunlar bir kere daha olmasın istiyoruz. Bizim devlet olarak görevimiz bu baskınları önlemek, dere ıslahlarını zamanında yapmak, tespit edilen eksiklikleri tamamlamak için çalışmalara hız kazandırmak. Felaketler gerçekleştikten sonra kader demek, fıtrattır demek bizim işimiz değil. Değerli milletvekilleri, iki bin on dokuz yılında Batı Karadeniz Havzası Taşkın Yönetim Planı'nda Zonguldak'ta yirmi noktada acil olarak önlem alınması gerektiği belirtilmiştir. Bu konuyla ilgili altı ay kadar önce bir soru önergesi verdim. Bu tedbirlerden kaç tanesi alındı, kaçı için çalışma tamamlandı ya da devam ediyor diye sordum. Selden etkilenen vatandaşımıza yardım için ne kadar ödenek ayrıldı? Kaç kişi desteğe başvurdu diye sorduk. Ve o sel felaketinin üzerinden yaklaşık altı ay geçmesine rağmen hala bakanlıktan bir cevap alamadım. Ancak edindiğimiz bilgilere göre ödenek gönderilirken A K P'li belediye ve C H P'li belediye diye maalesef ayrım yapılmış. Çok ciddi hasarlar alan Cumhuriyet Halk Partili belediyeye düşük miktarlarda yardım gönderilmiş. Ancak o kadar ciddi hasarı olmayan bir başka A K P'li belediyeye daha fazla miktarda yardım yapılmış. Değerli milletvekilleri, bu hasarlar yerel yönetimlerin tek başına onarabileceği hasarlar değildir. Ortaya çıkan zarar yerel yönetimlerin bütçelerinin çok çok üzerindedir. Belediyelerimize nakdi yardımlar yapılmalı. Sadece C H P'li belediye olduğu için uzun zamandır Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin İller Bankası'nda bekletilen kredi talepleri onaylanmalı. Talebin üzerine hasar miktarı da eklenerek belediyelerimize yardımda bulunulmalıdır. Bir başka belediyemiz Alaplı ilçemizin belediyesinin de İller Bankası'ndan tahakkuk eden ödeneğinin içerisinden kesinti yapılmadan aktarılması gerekmektedir. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından hasarını belgeleyen KOBİ'lere bir milyon liraya kadar on iki ay geri ödemesiz kredi verileceği bugün açıklanmıştır. Ancak hasar gören işletmelerin büyük bölümünde faturalandırma mümkün değildir. Bu nedenle belgelenmenin mümkün olmayacağı da aşikardır. Bu esnafa da yardımda bulunulmalıdır. Sayın milletvekilleri, hasar gerçekleşen bir başka noktada aksi uyarılarımıza rağmen Zonguldak'ta liman içerisinde yapılan sahil projesidir. Buradaki ahşap malzemenin ve yapım tekniğinin Karadeniz'e kıyısı olan bir şehir için hatalı olduğunu daha önce belirtmiştik. Doğru malzeme kullanılsa, doğru önlemler alınsa fırtına sonrası bu kadar zarar ortaya çıkmayacak ve kamu zararı oluşmayacaktı.
Tekrardan Türkiye'mize ve Zonguldak'ımıza çok geçmiş olsun. Ereğli'nin ve Alaplı bölgesinin afet bölgesi ilan edilmesi gerektiğini belirtmiştik. Ereğli bölgesinin afet bölgesi ilan edildiği e, ilan edildi. Fakat Alaplı'nın da bunun kapsama alınması gerektiğini düşünüyoruz ve afet sonrası hasarların net olarak belirlip belirlenmediğini tespit edilmesi amacıyla ilgili makamlara yapılan uyarılar sonrası gerekli tedbirlerin alınıp alınmadığının ve sorumluların tespiti amaçlı sele sebep olan koşulların araştırılmasını sağlamak amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kurulmalıdır diyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.